Herkese merhabalar. COMNET gigabit paketlerini konuşacağız. Yani e, iki yüz megabit ve üstü paketlerini konuşacağız sizlerle beraber ve hız testi gerçekleştireceğiz. COMNET ile ilgili ping değerleri, nasıl başvuru yapılır, yani detaylı incelemeyi kanalımda e, videosu mevcut. Oradan girip izleyebilirsiniz. Daha güncel bir videoyu ilerleyen zamanlarda atacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Şu an sadece paketlerle ilgili konuşup gigabit hız testi yapacağım ve sizlerin işinize yarayabilecek ufak tefek bilgiler vermeye çalışacağım. COMNET sözleşmesiz olarak internet hizmeti vermektedir. Yani sizi sözleşmeye zorunlu tutmuyor. İstediğiniz zaman iptal edebilirsiniz. Taahhüt falan yok arkadaşlar. Şu an çoğu firmaya göre e, uygun fiyata internet hizmeti sunmaktadır. Buna da birazdan şahit olacaksınız. Şimdi sizlerle beraber paket fiyatlarını incelemeye başlayalım arkadaşlar. Biraz sitenin aşağısına iniyorum. Burada paket fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. otuz beş megabit altmış dokuz T L, yüz megabit doksan dokuz T L. Burada da gigabit hızları görüyorsunuz. V D S L'de de fiberde de paket fiyatları aynı arkadaşlar. Buradaki gigabit hızları Türk Telekom fiber altyapısına sahip tüm kullanıcılar alabilir. Yani Comnet'in altyapısına sahip olmanız gerekmiyor. Türk Telekom fiber altyapısına sahipseniz alabilirsiniz. İhtiyacınız hangisi ise o paketi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz paket fiyatlarını hiçbir firmada göremezsiniz arkadaşlar. Fiyat performans dediğimiz bir tabir var ya, işte o COMNET. Tam fiyat performans firması. İlerleyen zamanlarda bu paket fiyatları ne olur? Hiçbir fikrim yok ama her ne olursa olsun yine de COMNET en uygun interneti sunacaktır arkadaşlar. Ee, Telekom'a göre zaten en uygun, e, fiyatları sunuyor. Zaten Telekom'un fiyatlarına bakarsanız görürsünüz. Sözleşmesiz firmalar arasında da en uygun COMNET. COMNET ön ödemeli sisteme sahip arkadaşlar. Önce paketin ücretini ödüyorsunuz. Ondan sonra kullanmaya başlıyorsunuz. Örnek veriyorum, otuz beşlik paket aldınız, altmış dokuz T L ödediniz. otuz günlük hizmet süreniz aktif oluyor arkadaşlar. Aktif olduktan sonra, e, aylık paket alabilirsiniz. Süreyi uzatabilirsiniz yani. üç aylık, altı aylık, e, bir yıllık alabilirsiniz. Otomatik ödeme talimatı verebilirsiniz. Burada tercih size kalmış. Hizmet süreniz eksi on güne düştüğü zaman, e, ödeme yapmak zorundasınız. Eksi on güne kadar zamanınız var yani. Eksi on günden sonra açma kapatma bedeli yansıyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Comnet'te arkadaşını getir kampanyası var. Başvuru yaparken ödeme ekranında şu an ekranda gözüken kodu girerseniz otuz günlük ek hizmet süresi kazanırsınız arkadaşlar. Toplamda iki aylık bir hizmet süreniz olmuş olacak arkadaşlar. Bu şekilde hem ödemeyi yaparsanız hem arkadaşını getir koduna girerseniz iki aylık bir hizmet süreniz olacak. iki ay kullandınız, memnun kalmadınız. Online işlemlerden tek bir tıklamayla iptal edebilirsiniz. Ee, sözleşme yok, taahhüt yok, e, hiçbir ek ücret ödemeden çıkıp başka firmadan hizmet alabilirsiniz. Yani bu şekilde kolay bir sistem arkadaşlar. Türk Telekom gibi sizi zorunlu tutmuyor yani. Arkadaşlar sıra geldi hız testine. Videonun en güzel kısmına diyelim. Hız testini başlatıyorum.
Arkadaşlar hangi firmayı kullandığınız hiç önemli değil. Bizim iki tane grubumuz var bilgi alışverişi için. Facebook ve Telegram grubu. Buraya katılıp firma ile ilgili merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Kullanıcıların görüşlerini, fikirlerini alabilirsiniz. Veya herhangi bir konuda e, soru sorabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Açıklama kısmına grubun linklerini bırakacağım arkadaşlar. Comnet müşterisi olduysanız ve modeme ihtiyacınız varsa Comnet kendi müşterilerine piyasadaki en iyi modemi uygun fiyata satıyor arkadaşlar. Online işlemlere girdikten sonra sol taraftaki market seçeneğine geliyorsunuz. Burada modem V D S L ve modem fiber seçeneği mevcut. Fiber altyapıya sahip kullanıcılara Türk Telekom modem getiriyor. Ama ekstradan almak isterseniz buradan satın alabilirsiniz. Modem V D S L'e geldim. Ekstra D S L'i sepete ekledim. sekiz yüz elli T L. Hepsiburada'ya geliyorum arkadaşlar. bin altmış dokuz T L arkadaşlar modemin fiyatı. Yani aradaki fiyat farkını görüyor musunuz? Burada modemi araştırmak size kalmış. Ee, özelliklerini araştırmak sizlere kalmış arkadaşlar. Hangisine ihtiyacınız varsa onu alabilirsiniz. İşte özelliklerinden dolayı fiyatı da değişiyor. Ee, araştırın, ondan sonra kararı siz verin. Ee, videonun sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, Facebook ve Telegram grubuna veya videonun altına merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.